ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ayetleri nasıl kalbimize indiği zamanlar Peygamber Efendimizin ve Müslümanların kalbine nasıl inşirah vermiş ise, işte bu ayeti kerime bugün bizim kalbimize inşirah veriyor. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İşte o kolaylığı yaşıyoruz bugün elhamdülillah. Devletimizin gücüyle, kuvvetiyle, Müslümanların birliğiyle, beraberliğiyle, destekleriyle işte Maraş'ımız o kahramanlığını tekrar gösteriyor. Birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edelim. İşte bizim milletimizin yürekleri her zaman toplu vuruyor. Ne zaman bir sıkıntı olsa yüreklerimiz toplu vuruyor. En son örneğini işte Kahramanmaraş depremlerinde yaşadık. Ve bütün milletimiz seferber oldu. Bu bizim milletimizin özünde olan bir şey. Nasıl ki bundan 100 sene önce o sıkıntıları hep beraber, milli mücadelede nasıl hep beraber o sıkıntıları aştıysak, bugün de her zaman bu sıkıntıları aşabilen bir milletiz biz. Bu yönümüzle ne kadar iftihar etsek azdır değerli kardeşlerim. İşte bugün burada 51 camimizin kısa zaman içerisinde yapılmış olması, Kur'an kurslarımızdan bazılarının yapılmış olması, bu bizim milletimizin birliğinin, beraberliğinin bir sonucudur, bir tezahürüdür. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Belediye Başkanım ve kıymetli misafirler, kıymetli hocalarım, Kahramanmaraş'ta yapmış olduğumuz, hep birlikte el birliğiyle yapmış olduğumuz 51 camimizin ve Kur'an kurslarımızın açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz.
Çok kaldırmayalım makineleri.
Cenab-ı Hak emeği geçenlerden razı olsun. Planlanmasından tamamlanmasına kadar, işçisinden mimarına kadar emeği geçen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını şad eylesin diyorum ve açılışı gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.